Anlatayım ben sana. Şu taraf tuvalet, şura banyo. Dört oda bir salon burası. Malum fiyatlar arttığı için yani burası bir... Ne kadar verebilirsin sen?
Ee, bin beş yüz. bin.
Bir buçuk. Hocam olmaz, kurtarmaz şimdi yani hani.
Ee, sizin aklınızdaki fiyat?
Hocam burası iki buçuktan aşağı veremem yani.
Burası?
Ha öğrenciyseniz bir güzellik daha yaparım son güzellik.
Ha. Öğrenciyim.
Aynen burası banyo işte. Burası geceleri sular fışkırıyor burada.
Ha.
Biraz tadilat yapılacak işte ama.
Yani çok ya benim için.
Tadilata soktuk zaten şimdi buraya.
Benim için fiyat uymuyor. Ki okula gidip geleceğim.
Yaparız bir güzellik yani. Yok sıkıntı yok, illa ki yaparız bir güzellik yani.
Servis var mıydı buraya?
Sigara içiyor musunuz hocam?
Servis var mıydı?
Servis var tabii ki.
Ha. Nasıl oluyor? Nereden kalkıyor?
Zaten alt katta da öğrenciler kalıyor. Yerin yedi kat altında. Şey, üniversite öğrencileri var müzik bölümünde.
Müzik ha.
Aynen.
Geceleri uyurken müzikle.
İşte cin düğünü.
Ha.
O tarz şeylerle ilgileniyorlar yani.
Ev güzel ya. Ha, havadar olması beni etkileyen kısımda.
Sıkıntı yok. Kapısı falan bile yok. Ama içerisi çok deli ısınır, haberiniz olsun. Burası bu özel bir taş bu. Bu aminium taşı.
<laughs> Ne taşı?
Aminium taşı.
<laughs> O taşın özelliği ne?
Am, amin, <laughs> aminden yapılmış olması.
Ha. Güzel. Yani evin içine sigara içmeseniz iyi olur ya.
Yok, burası bahçe. Allah'ım da konuş. Neyse ya işte öyle. Yukarıya çıkalım hocam. Size yukarıya göstereyim.
Çıkalım bakalım.
Merdivenlerimiz var şöyle.
Merdiven?
Burayı aynen aynen. Gel gel.
Merdiven. İnşallah sikmesin. Tenha tenha yerlere de gidiyoruz da.
Burasını zamanında dedem çok büyük dedim. Dinozorlarla savaşırken işte hani böyle kestirme olsun diye yapmış.
Şey soracağım. E, okulla e, buranın arası ne kadar?
Okulla buranın arası bir otuz kilometre falan.
Yani <laughs> nasıl bir merdiven?
Ama size ben şurayı göstereyim. Siz o parayı az göreceksiniz yani. İki buçuk size az gelecek.
Evet. Ama güzel de şey var. Kasa.
Ya siktirtmeyin bana şimdi. Burası avlu. Antre bura.
Buraya kiralayamıyorsunuz. Kiralıyor musunuz?
Burası sizin olacak komple.
Ha, burada iki bin liranın içinde.
Aynen tabi tabi. İki buçuğun içinde burası.
Bura güzel. Bura için tutarım.
Temizlikçi tuttuk. Ortalık temizliği.
<laughs>
Daha giremediğimiz bir sürü yerler var ama. Giremediğimiz çok fazla yer var.
Ha.
Burası normalde yerin e, yedi kat altında dediğim gibi altı kat boş ama.
Şu yerdeki yerdeki çizgiler ne?
Onlar mezar.
Ha.
Mezar derken?
Bildiğiniz mezar.
Siz taşak mı geçiyorsunuz?
Yo mezar.
Ev mi satıyorsunuz?
Ya atalarımın mezarları bunlar yani.
<laughs> Atalarım.
Da sıkıntı çıkmaz. Gece birkaç falan ses duyarsınız ama sorun olacağını zannetmiyorum yani.
Ben girer yatarım ya. Aynı boydayız atalarım. <laughs>
Çocuk mezarlarımız mevcut.
Ha, o çocuk mezarı mı?
Aşağıda şarap odamız var. Şarap odamız var tabii.
Ben alkol kullanmıyorum. Ama
Huriler var, nuriler var. Ne isterseniz var yani.
yani fiyatta bir şey yapabilir misiniz? Son olarak.
Hocam avluyu gördün şimdi. Sikeceğim senin de yapacağını şimdi. Vereceksen ver yani.
Çok para ya.
Ya kusura bakmayın biraz hani.
Yani ben iki milyar giderim Niğde merkezden ev tutarım.
Niğde merkezden böyle bir yer tutabilirsen tut. O manzara ortada.
Yani orası da öyle.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz yani.
Şimdi öğrenci adamız.
İnsanlar ziyarete de geliyor. Oradan onlardan para da koparırsınız. Bir haftada çıkar onun parasını. Şey yapma fazla.
<laughs> Aklıma bir fikir geldi ama yani ilk insan değil, siz kakalamazsınız diğer insanlara.
Sen aynen ne yapacaksın sen? Haftada buraya minimum iki yüz kişi geliyor. yirmi liradan hesap et.
Minimum. Hmm.
Misal veriyorum yani bak sen düşün. Hani artık ben sana kira öderim yani öyle bir şeyde düşün yani.
Yani
Yıllık imzalayacağız sözleşmeyi hocam.
depozito istiyor musunuz?
Tabii.
Ne kadar? Kaç kira?
Bir üç bin kadar depozito istiyoruz. Çünkü hani dediğim gibi bunlar hep oyulmuş yani hani.
Şu oyuklar ne işe yarıyor?
Bunlar havalandırma deliği.
Açık hava zaten.
Sen içeri girdikten sonra göreceksin işte biraz tadilatı bitsin tekrardan geleceğiz hocam buraya birkaç gün.
Hı.
İçeriler aşırı sıcak. Böyle şey olduğuna bakma. Yağmur yağdığında falan da buralara su birikiyor. Bu kendiliğinden buranın şöyle bir özelliği var. Su kendi kendine temizleniyor burada.
Nereye gidiyorsun?
Burada kanallar var bak gördüğün gibi. Bak şurada ızgara var ya.
Göremiyorum boyum yok. Ha.
Orası çukur. Orası on metre kadar çukur.
İstanbul Çukur. Ha.
Gerçekten on metre kadar bir çukur var orada. Oraya su birikiyor. Temizleniyor orada. Musluğu da var. Özel yaptırdım.
Hmm.
Musluk yani. Kaan geliyor.
Evet.